Dumping sendromu nedir? Seren Serengil'in hastalığı dumping sendromu belirtileri nelerdir? Magazin programı sunuculuğu yapan Seren Serengil sağlık sorunu yaşadığını duyurmuştu. Magazin programı sunuculuğu yapan Seren Serengil sağlık sorunları yaşadığını duyurmuştu. Instagram hesabından açıklama yapan Serengil, 46 kiloya düştüğünü ve ameliyat olmazsa yaza sağ çıkamayacağını ifade etmişti. Doktor tarafından yapılan açıklamada Serengil'in dumping adı verilen bir sendroma yakalandığı söylendi. Sağlığı tehlikede olan sunucunun haberi üzerine benzer belirtiler yaşayan vatandaşlar konuyu araştırmaya başladılar. Dumping sendromu nedir? Ölümcül mü? Belirtileri nelerdir? Gibi sorular yanıt arıyorlar. Boşaltma sendromu veya hızlı gastrik boşaltma olarak da bilinen dumping sendromu, midenin hızla boşalması sonucu meydana gelen bir hastalık. Dumping sendromu, besinler tüketildikten sonra besinlerin ince bağırsağa geçişinin hızla gerçekleşmesi sonucu meydana geliyor. Bu sendromsa besinler yenildikten birkaç saat içerisinde kramp ve ishal gibi belirtilere neden oluyorlar. Midenin bir kısmını veya tamamını alımı için ameliyat olduktan sonra veya kilo vermek için mide bypass ameliyatı geçirdikten sonra dumping sendromu oluşabiliyor. İnce bağırsak aldığı kalorilere yeterince hızlı absorbe edemediğinden halsizlik, esneme, hafif sersemlik, terleme, titreme, şişkinlik, ishal, şiddetli kusma, iştahsızlık ve kendini kötü hissetme, baş dönmesi, tansiyon düşüşü, kalp çarpıntısı, bulantısı, terleme gibi şikayetler ortaya çıkıyor. İki tür dumping sendromu var. Bu çeşitler başlama zamanlarına göre isim almışlardır. Erken dumping sendromu yemek yedikten 10 ile 30 dakika sonra gerçekleşiyor. Dumping sendromu yaşayan kişilerin %75'i erken dumping sendromu yaşıyor. Geç dumping sendromu. Bu sendromsa yemek yedikten 1 ile 3 saat sonra oluyor. Dumping sendromu yaşayan insanların %25'i geç dumping sendromu yaşıyorlar. Yaşam tarzı ve beslenme değişiklikleri dumping sendromunun belirtilerini hafifletmek için kullanılabilir ve genellikle de çok etkilidir. Beslenme düzeninizdeki bu değişiklikler dumping sendromu belirtilerini rahatlatabileceklerdir. 3 büyük öğün yerine gün boyunca 5 ile 6 küçük öğün yiyin. Soda, şekerleme ve paketlenmiş ürünler gibi şekerli yiyeceklerden kaçının ve sınırlayın. Tavuk, balık, fıstık ezmesi, tofu gibi protein bulunan yiyeceklerin tüketimini artırın. Daha fazla lifli beslenin. Beyaz ekmek ve makarna gibi basit karbonhidratlardan yulaf ezmesi ve tam buğday gibi tahıllara geçin. Ayrıca lif takviyelerini de alabilirsiniz. Fazla lif, şeker ve diğer karbonhidratların bağırsaklarınızda daha yavaş emilmesine yardımcı olacaktır. Fazla lif, şeker ve diğer karbonhidratların bağırsaklarınızda daha yavaş emilmesine yardımcı olacaktır. Yemekle birlikte sıvı tüketiminden kaçının. Sıvıları sadece yemekler arasında tüketin. Yemekten yarım saat önce ve yemekten yarım saat sonra sıvı tüketmeyin.
Sindirimi kolaylaştırmak için yutmadan önce yemeğinizi çok çiğneyin. Kalınlaştırmak için yemeğinizde pektin ve guar sakızı ekleyin. Bu besinlerinizin mideden bağırsağa hızını yavaşlatır. Gün boyunca 8 bardak su için ama sadece yemekler arasında içmeye özen gösterin. Yemek yedikten sonra 30 dakika uzanın. Yulaf ezmesi, kepekli ekmek, fasulye, mercimek ve sebze gibi yüksek lifli besinler tüketin. Alkol tüketimini bırakın.